Herkese merhabalar. Şimdi Alphacam'e dışarıdan fotoğraf alıp bu fotoğrafları ya da resimleri çizgisel hale nasıl getirebiliriz? Onu anlatmaya çalışacağım. İnternette gördüğümüz herhangi bir resmi çizgisel olarak işlemek isteyebiliriz. Bu tür durumlarda ilgili resmi download ettikten sonra ya da elimizdeki bir resmi bilgisayarımızda varsa başlangıç menüsünden raster'i vektöre çevir komutunu kullanmamız gerekiyor. Zaten altında fotoğraf yazıyor burada ilgili kısımda. Hemen buna dokunuyoruz ve bilgisayarda fotoğrafımızın adresini seçiyoruz. Burada ben iki deneme yapacağım. Öncelikle bir çizgi film karakterini seçtim. Onu seçiyorum. Burada ayarlar kısmında outlines yani dış hatlar seçeneği seçili gelir. En iyi sonuç aldığımız seçeneklerden bir tanesi. Burada değişik seçeneklerimiz var. Çizgiler ve yaylar vesaire tarzda. E, fakat e, siz de denediğinizde göreceksiniz çok fazla e, daha iyi sonuç ortaya çıkmıyor. E, en iyi seçenek e, Outlines diyebiliriz. Ama tabii resmin türüne göre de bu seçenekleri denemekte fayda var. Şimdi bunu e, bu şekilde seçtik. Outlines dedik. E, ve adres de seçtik. Hemen alt tarafta e, herhangi bir e, şeyi e, oynamıyoruz. Etrafına dikdörtgen çiz diyebiliriz istersek. E, burada da e, alana sığdırmak için ölçeklendir seçeneğini tıkladığımızda e, X ve Y ekseninde <clears throat> ölçülerimizi e, girebiliyoruz burada. Oranı koruyarak da ölçüyü değiştirebiliriz. Ben şimdilik bunu e, oynamıyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi e, fena bir sonuç almadık. E, idare eder. E, beğenmediğimiz noktaları düzenleme şansımız var. E, şu anda e, spline olarak e, bu e, görseli çizgiye çevirdim. E, spline olarak çevirmiş olması bizim için bir avantaj. Neden? Çünkü bu çizgilerle oynayabiliriz. Nasıl oynayacağız peki? Örneğin şurada bir fazlalıklarımız var. Bakın. Düzenle dedim. Sil diyorum. Dokundum buraya.
Dokundum. Gördüğünüz gibi şurada da fazlalıklar var. Bunları seçip sağ tıklayarak sil dedim. Burada e, geometri menüsüne geliyorum. E, polyline e, butonunun altında e, spline düzenle seçeneğimiz var. İlgili spline seçiyoruz ve seçtikten sonra bakın düzenlemek için kontrol noktası seç diyor bize. Bakın bu şekilde istediğimiz yerinden spline'ımızı uzatıp eğme seçeneğimiz var. Şansımız var. Örneğin bunu böyle yaptık. Sağ tıklayıp bitirdim. Yine polyline spline düzenle diyorum. Dokundum. Ve dokunduktan sonra yine kontrol noktalarına yaklaşıyorum biraz da. Bakın şunu dokundum. Buraya birleştirmek istiyorum. Son nokta diyelim ve ucuna tutturalım. Daha sonra da ne yapacağız? İlgili kontrol noktalarını eğip bükerek bu düzenlemeyi yapıp sağ tıklayarak bitirebiliriz. Ee, yine gördüğünüz gibi bakın istediğimiz sonuçları elde edebiliyoruz. Burada yine e, aynı şekilde spline düzenle deyip dokunup, pardon sağ tıklamayacaktık. Dokunup gördüğünüz gibi çekiştirmeye başlıyorum. Ve gerekli düzenleme e, yapma şansımız var. E, istediğimiz düzenlemeleri yaptığımıza e, kanaat getirdiysek eğer buradan spline'ları çizgili çizgiye ve yaya çevir komutumuz var. Burada orijinalini sil deyip sonuçlanan çizgileri yayları birleştir dediğimiz zaman tamam diyorum. Bütün çizgileri seçiyorum ve sağ tıklıyorum. Geometriye e, çevrilmiş durumdalar. Tabii geometriye çevirmeden önce bu düzenlemeleri yaptığımızdan emin olmamız lazım. Çünkü geometriyi az önceki gibi e, sağından solundan çekiştirerek düzenleme şansımız yok. Dolayısıyla o düzenlemeyi çizgiler spline iken yapacağız. Şimdi burada iyi bir sonuç aldık. Bunun e, sebebi nedir? E, bunun sebeplerinden bir tanesi çok e, keskin hatlar yoktu. E, dairesel, yuvarlak hatları biraz daha iyi bir şekilde alabiliyor. Eğer bu e, kalite hoşunuza gitmediyse, sizi tatmin etmiyorsa, tabii değişik e, seçenekler var. E, ve bunların çoğu paralı. E, benim geçmişte araştırıp bulduğum bir program var mesela. Adobe Illustrator şeklinde bir ücretli program var. Deneme sürümünü geçici bir süre indirebiliyorsunuz galiba. E, o tarz e, programlar bu şekilde resimleri çizgisele çevirmede daha başarılı olabilir. Ama dediğim gibi burada Alphacam'de de e, bu özelliğimiz var.
E, gerekli vakti harcadıktan sonra e, yine e, ilgili yapmamıza müsaade ediyor. Şimdi e, az önce bahsettiğim keskin hatları gösterebilmek adına yine e, bakın buradan başlangıç menüsüne geliyorum. E, ilgili butonumuza tıkladık. Dokun diyorum. Türk bayrağını seçeceğim mesela. Bakınız. Aç diyorum. Ee, yine Outlines'ı seçiyorum. Çünkü e, daha önceki denemelerimde en iyi sonuç e, buradan ortaya çıkıyor. Tamam diyorum. Bakın burada çıkan uyarıya hayır diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde çıkıyor. Aslında e, hatlar belli olmasına rağmen gördüğünüz gibi bozdu. E, burada yine geometri menüsünden şu ölçülere e, uyacak şekilde bir daire çizip e, çokgen çizebilirsiniz. E, Türk bayrağı için konuşuyorum ya da daire yine <clears throat> şu merkezi bulup daire çizerek, kırpma yaparak temiz bir Türk bayrağı çizmeniz mümkün. Ee, ama keskin hatlarda çok fazla o olumlu e, sonuç ortaya çıkmıyor şeklinde bir gözlemim var benim. Evet arkadaşlar, bu konuda e, bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.